Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta video çekeceğiz. Yani oyun oynayacağız. Hem bir de efsane bir şey alacağız gördüğünüz gibi. Hemen şimdi alalım arkadaşlar. Arkadan biraz oyun oynuyorum ama efsanevi tıkladım. Oo arkadaşlar açacağım ama 2 dakika sonra mı açsam acaba? He? Arkadaşlar. Yani açıyorum. Sonra bana şey yaparsınız. Neyse. Arkadaşlar 1, 2, 3 açtım. Ne çıkıyor? Max'in kostümü çıktı. Oo, Hermes Max. İyi. İyidir. İyi. İyidir, iyidir. İyidir. Güzel. Ve açtık. Biraz dükkana giriyoruz. O iyi. O Leon 349 elmasa. Benim param yok. Şimdi Max'in kostümünü alıyoruz. Max nerede ilk önce? Yukarıda değildir. Aşağıda yok. Yukarıdaymış. Ve hemen Hermes Max'imizi alıyoruz. Ve arkadaşlar sizlerle birlikte kupa kasacağız biraz. Sonra artık ne yaparız bilmiyorum. Arkadaşlar tekrardan size gösteriyorum. YY 820 Y9 YY. Arkadaşlar GKM ile video gelebilirse gelecek ama o galiba istemiyor. Yani bilmiyorum. Şu Gazeri var, yeni kral var. O arkadaşım. En sevdiğim arkadaşlarımdan birisi. Sonra Hardy, ben 12. sıradayım. Arkadaşlar şurada çok Brawl Stars oynamıyorum. Sadece girip çıkıyorum ödül alıp. Bakalım arkadaşlar. Hani şey oldu ya arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Yeter ya. Evet. Arkadaşlar burada neydi? Görevi değiştiremiyorum ki. Aldık şunu. Görevimiz var. Görevimizi yapmamız lazım. Güzel bir şekilde yapalım. Bu videoyu aslında 15.30'da açacaktım arkadaşlar. Zaten saat 15.30 değilim. Aslında 15.24 ama ben size hızlıca çekmek için şey yaptım. Ama bu video 15.30'da yayınlanmayacak. Tabii.
Ama yayınlamaya çalışacağım diyecektim. Tik yani nasıl bilirim ki? Arkadaşlar ben kupayı zaten kasarım da o sıkıntı değil de. Yani şimdi tikle oynamak biraz zor. Benim aksesuarım falan yok. Ama keşke karakter çıksaydı daha iyi olurdu ama. Mesela efsanelerden Leon çıkabilirdi değil mi arkadaşlar? Öldürdüm mü lan? Öldürmüşüm. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar burada Brawl Stars'ta oynuyorum. Başka videolar gelsin, hep Brawl Stars mı gelsin? Ya da Roblox falan gelsin mi? Bende PUBG var, Brawl Stars var. Ama PUBG'yi bıraktım diyelim. Çok oynamıyorum. Ölüyordum az kalsın. 98 canlı Rafsı aldım. Evet. Hayır. Ama sana ye be. Yeah. Arkadaşlar galiba benim tik kupam düşük diye şey oldu. Nasıl lan? Hesaplaşma daha gelmedi ama bir anda kazandık. Nasıl? 68 geldi, iyi. Süper Ender. Tamam. Evet. Güzel, 20 şey geldi. Arkadaşlar şu William var ya, onu da aldığım zaman size şey yapacağım. Video atacağım direkt. Bakalım ama ne zaman gelecek onu bilmiyorum. Şu 800 olduğunu ve 100 şey olduğunda sonra bunlar var 1900'e. Bunu bir dakika değiştir diyemiyor muyuz? Değiştir dedim. Buy onunla. Hayır. No no no. O kadar kastım ya. O kadar kastım. Ayarlardan böyle işte arkadaşlar. Süper diye bağlamadım. Hizmet koşulları falan.
Elmas birim. Şuradan çok düştüm arkadaşlar. Ben aslında böyle bayağı bir vardım. Bir anda bir düşüşe düşmüşüm. Uf. Öyle bir düşmüşüm ki. Şarjım 26 birazdan çok çekmeden videoyu kapatırım. O YBC video atmış. Neyse izlemiyorum da çok fazla. Şunu sil. Oo, bu ne? Neyse. Deli deli oldum da başa soydum. Ya keşke Max'in kostümü çıkmasaydı da karakter çıksaydı ya, Leon falan. Değil mi arkadaşlar? Bir gün Leon'umu olmak isterdim. Çünkü bir tane şarkımda lazım. Hani Leon'u herkes Leon'u istiyor diyor ya. Bir tane şarkım var benim. Brawl Stars Kralı diye. Arkadaşlar ilerleyen zamanda belki tekrardan şarkı gelebilir ama zor ihtimalle gelebilir. Yani bilmiyorum çok fazla. Tikli daha 3 tane daha kazanmam lazım. Arkadaşlar burada ben buna çok inanmıyorum ama arkadaşlar bunu öldüreceğim ben. Şimdi ultim dolduğunda direkt onu kullanacağım. İnanmıyorum ki ona şimdi. Şimdi benim bir de canım şey olur. Ve de o Byron'u kim öldürürse onu öldürürüm. Mike. Miko. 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 Miko sen bekle oğlum. Öldürmesen bile seni şey yapacağım oğlum. Oğlum. Bir şuraya gel Allah aşkına. Hayır ya, üçüncü oldu neyse. Şey alıyorum galiba. Evet. Bir maçta kazandıktan sonra bir tane görevim tamamlanıyor. Ve iki maçta yapmam lazım. Ben üç maç yapacağım. Evet.
3 maç yaparsam tamam. Sonra başka karakterlerle görevimi yaparım. Sonra arkadaşlar burada güncelleme geldiğinde Brawl Talk'tan sizle birlikte izleyeceğiz. Artık onu da yapıyordum. Eskiden yapmıyordum. Ama inşallah güncelleme gelir. Şu mega kutular gelsin geri ya. Onu çok istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu da telefondaki ben bir tane daha YouTube kanalı açayım mı? TikTok'tan videolar da çekiyorum. Bastır. Ne 10.000 mi? Bin ama ya. O bana bir ultini alsın ölürüm. Ölmeyebilirim de. Hem bir de hem yüküm yok. Çok can götürüyor ya. Yürü canımı götürdü ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar burada oyuncu 15'e abone olmayı unutmayın. Linkini bırakabilirim. Öldüm. Aaaa, adamı öldürdüm ama. Arkadaşlar. Neyse şuna hemen bir şey yapalım. 3 kupa geldi. 52 şey geldi. İyi. İyi. Bakalım kim oynamış yeni kral. Şunu bir rahatsız etmeyi arayayım. Yapayım. Evet arkadaşlar. Ne oldu? Ben tamam bir şey bakmıştım. Arkadaşlar Minecraft gelsin mi? Yükleyeyim yani tekrardan da. Arkadaşlar size bir gün Minecraft nasıl yüklenir onu öğreteceğim. Ama ne zaman onu bilmiyorum. İnşallah güncelleme gelir burada Brawl Stars'a. Sonra şey videoları da gelecek arkadaşlar. Haberiniz de olsun. Böyle F-Bull'da falan şeyler gelecek. Ama çok yapmayı düşünmüyorum da. Atarım ama. Deli deli oldum da başı soydum. Allah. Arkadaşlar burada benim bir tane kutum var. Orada oyuncaklarım var. O video gelsin mi arkadaşlar sizce? Kartlarım falan var. Futbol kartlarım var. PUBG var. Roblox var. Yani değişik değişik kartlarım var. Sonra sana öyle arkadaşlar atacağım. Ama siz de izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yani like atıp abone olmayı unutmayın. Şarjım 18 kaldı. Birazdan beni atabilir arkadaşlar oyundan. Ve video da bitebilir. O yüzden ben bu videoyu çok yapmayacağım. Ama şu görevi yapabilirsem güzel olacak. Şu ödülü almak istiyorum çünkü. Ben böyle gidersem Surge'ü öldürürüm diyecektim. Yine öldüm.
Tamam. 3000 hasar vermişiz. Arkadaşlar ben bir bu görevleri yaparım. Sizinle birlikte açarım. Ve arkadaşlar 36'dan itibaren biriktireceğim bunları. Diğer sezon şey yok muydu ya? Şurada sanki vardı. Bir dakika. Ah be, o da gitti değil mi? Eski Brawl Stars. Özlettin kendini, özlettin. Değil mi arkadaşlar? Özletti kendini. Arkadaşlar Brawl Talk kanalında şey yapın. Eğer İngilizce çok iyi biliyorsunuz. Çünkü onlar İngilizce konuşuyor. Ama biz Türkçe şey yapıyoruz, dinliyoruz. Arkadaşlar işte yapın. Size güveniyorum. Bu videoyu izleyin. Şarjım 16 kaldı. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Yani şarjı takamam. Bu video hızlıca biter inşallah. Çünkü bunun devamı diye atıyorum ara sıra. Çünkü kesiliyor. Hayır ya. Öldüm arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu an 15 şarjım kaldı diye ben de oyunlarla atıyor. Nedense. Arkadaşlar ben de bakalım görev yapabildim mi ya da kaç kupa eksildim. Ve arkadaşlar bugün bir de size birlikte bayağı bir kupa kasacağız bir gün. Yarın olabilir. Aa, almışım arkadaşlar. Bir maç daha yaparsam ve kazanırsam şunu da alıyorum. O yüzden hemen hızlıca karakter değiştirip onu da alıyorum. Sonra hem de Max kostümüyle bitireyim bir de. O çıktı bir de. Evet. Max'in kostümünü de görmüş oluruz. Allah. Deli deli oldum. Dağ başı soydum. Soydum. Evet. Videoda 14 dakika oldu. 15 dakika uzuyor. Arkadaşlar burada tekrardan. O güzel. Şöyle yaptığımda yine aynı. İyi. Güzel arkadaşlar. Ya bence iyi yani. Bakalım arkadaşlar. Tekrardan böyle şeyler gelecek mi? Aa, Nata'ya. Ha, Nita gelmiş. Nasıl zannettim bir anda arkadaşlar. Nasıl biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Oh be. Hemen bir tane daha yapalım arkadaşlar hızlıca. Çünkü ben onu almadan bitmeyeceğim. Bitirmeyeceğim bu videoyu. Hani söz veriyorum. O şeyi almadan bitirmiyorum. Onu da açıyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar da sizi de öpüyorum. <laughs> Öpmüyorum, şaka yaptım arkadaşlar. Ama video beğenip abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar atın, izlensin video. Sonra daha çok mutlu oluyorum ve daha çok videolar gelecek arkadaşlar. Hop. Daha başa soydum, deli gibi oldum. Şimdi ultimi kullanmayacağım, görmek istiyorum ama. Hop baba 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 hop baba. Hop. Ama gel şuraya. Hemen. Hayır ya, of. Yeter ya. Yine öldüm. Bir yandan da görevi tamamlıyorum. Dur, şarjım kaç oldu arkadaşlar? 11. Arkadaşlar şunu da hemen bir açayım mı? Bir de açayım ya hızlıca. Bakalım. Ender. Destansı. Gizemli. Efsanevi. Arkadaşlar şansıma bakın ya. Arkadaşlar hadi bakalım. 1, 2, 3 açtım. Bu ne oğlum? Ya Allah aşkına bu ne ya? Otomatik bana. Ya şimdi neden Ertuğrul'un kostümü geliyor? Ya arkadaşlar. Ya tam en iyi, en azından iyi bir kostüm de. Ya karakter çıksın ya. Allah aşkına karakter çıksın ya. Yeter ya. Ya bugün iki efsanevi açtım. Yeter lan. Ya neden efsanevi karakter çıkmıyor ki? Ya kostümü ben ne yapayım? Hayır, hayır. Tamam ben buradan öldüreyim. Allah. Hayır. Hayır. Oo çok iyi. Ya hayır ya, ben mallık yaptım ya. Arkadaşlar burada kabul ediyorum, çok kötü mallık yaptım.
Arkadaşlar düşünsenize bir videoda bir tane daha efsane bir şey çıkıyormuş. Efsane star hediyesi. Vallahi deliririm ha. Arkadaşlar eski duymadınız değil mi? Brawl Stars kırıldı ya. Uf. Ben onu bekle bekle. Hayır ya. Hayır alma alma. Alma onu. Bir sürü dünya. Alma onu. Alma. Döverim. Döverim. Adam ol. Şimdi gel lan buraya. Anlamaz. Arkadaşlar burada oruç musunuz? Oruç olanlar videoya like atsın. Ben oruç değilim ama çünkü bir tane benim ilacım var arkadaşlar. Onu bitirmem lazım. Ama ilacım da çok kötü arkadaşlar. Yani hiç sevmiyorum. Ya ama ilaç hani bize şey fayda ediyor da arkadaşlar bak tadı nasıl bir şey biliyor musunuz? Bilmiyorum ama denediniz mi? Hayır ya. Görevimi yaptım mı? Nasıl? Süper Ender. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar. 48 geldi. Bir şey yükseldi. Görevlere bakalım arkadaşlar. GKMM oyuna girdi. Hep bak hepsinde az kalmış. Şunu açtım. Tiki alıyorum. Tiki'nin kostümü var mıydı bende acaba? Tiki'nin kostümü yoktu ki bende. Bakayım. Yokmuş. Şu ya bak bu kostümü çıksaydı var ya güzel olurdu. Bu ne lan? Ha. Arkadaşlar bu video bence güzeldi. Benim de şarjım 4 olmuş. Ne ara olduysa artık. Birazdan şu maçı kazanırsam videoyu bitireceğim. Kazanamazsam da bitirebilirim. Ama ben bu maçı çok pro oynayacağım arkadaşlar. Yani Tik'le nasıl iyi oynayabileceğimi bilmiyorum ama. Hadi bakalım arkadaşlar. Çünkü şarjım bir yandan da 4 oldu. Şunu El Primo'ya bir bomba yağmuru tutturduk. Bak şundan kaçmam lazım. Çünkü öldürebilir. Tamam. Aha. Tamam. Şunlar kapışı dursun. Ben şurayı bombalayayım. Şuradan bir ana karakter çıkıyormuş.
Of güzel. Arkadaşlar bak şimdi bu ultiyi böyle kullanmayacağım. Hemen. Bak orada Leli ve Lebri. Hayır ya, o sıkıntı bir karakter. Hayır ya, öldüm ki. Hadi lan. Hadi lan. Onu sen var ya, adamsın lan sen. Diyeceğim. Lan bir git kardeş. Vallahi geleni bombalarım. Şunu bombalayacağım mesela. Bombalarım dedim. Ben bu maça çıkmadan gitmem dedim arkadaşlar size. Yine bu geldi ya. Şey yaptığımın. Heh. Gitti. Ha. Hayır ya. Uf. Neyse. Yaptık mı gülümüzü? Yaptık be. Hop. Bab. Hadi bakalım. 10 elmas. İyidir. Bonnie'li görevim var. Onu yapmam lazım. 5, 6, 7, 8. 800. Tamam. Olur ama arkadaşlar ben burada videoyu bitirmem lazım. Çünkü şarjım 2 oldu. Artık ben şey yapacağım. Arkadaşlar şunu birlikte kapatayım bari. Alper'in kostümü çıktığı için. Alper'im burada. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bugün sizler alan ben ne diyorum? Arkadaşlar bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Like atın ha. Like atın ha. Bay bay.